Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar. Bugün Rush V iki gelmiş. Yani God Bridge the Bedwars. dört kişi gireceğiz. dört kişi God Bridge yapacağız. Sağa sola her tarafa. Let's go. Oyunumuz başladı. Hemen Rush V iki modundayız kardeşlerim. Ben hemen buradan merkeze doğru gidiyorum. Ve burada şey yok arkadaşlar, bildiğiniz gibi. Obsidian yok. Siz de bu arada like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hemen hızlı bir şekilde ben buradan bütün malzemeleri alayım. Diamond, Emerald falan çok hızlı çıkıyor, haberiniz olsun. Hemen bizi koruma konusunda, keskinlik konusunda bir coşturursanız çok mutlu oluruz kardeşlerim. Burada Diamond'lar, hatta Base'de de Diamond çıkıyor galiba arkadaşlar. Pardon, Base'de de Emerald çıkıyor. Base'de Emerald, evet evet. Base'de Emerald çıkıyor. Onu değerlendirelim. Onu değerlendirelim. Onları da böyle bol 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 değerlendirelim. Bak mesela ben yeni aldım. on beş saniye sonra bir daha çıkacak mesela şu anda. Çok güzel olacak. Tamamdır, dört tane getirdim. Birazdan e, fullerim. Burada sadece iksirler pahalı arkadaşlar. İksirler pahalı. Geri kalan her şey çok ucuz. Geri kalan her şey inanılmaz ucuz arkadaşlar. Herkes elmas seti olabilir bizden. Herkes böyle korumalarını falan yükseltebilir. Hakan elmas dızlamaya gidiyor baba. Nasıl elmas dızlamaya gidiyor bak. <laughs> Nasıl elmas dızlamaya gidiyor bak bak. Baba nasıl elmas dızlayacak? Hı, hı. Ne yapıyorsun? Hakan şunu balak ya. Nerede bu? Aldım tamam. <laughs> Aldım aldım tamam aldım. Yes. İşte bu. Harika. Arkadaşlar inanılmaz ya. Burası sadece iksir pahalı. Geri kalan her şey çok ucuz. Yani söyleyeyim, bu camı ve yünü kapatmamız bize yetmez. Bunu birazcık daha coşturalım. Endstone'dur, tahtadır falandır filandır. Mesela bir arkadaş geliyor şu anda. Godbridge yapa yapa. O arkadaş mesela şurada. Ne yapıyorsun dayı sen? Haydi bakalım. Bak gördün mü, hemen camı kırdı mesela herif. Dayı sen hayırdır ya? Şş, bak hele gel gel. Burada Ender Pearl ucuzdu galiba. iki olması lazım Ender Pearl'ün, Ender Pearl'ün fiyatının. Arkama taktım, getiriyorum rakibi. Tıkı tık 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 tıkı tık. Sen yandan yoldan gelip ne yapacaksın bize? Oy, ben şeyi de aldım. Bir dakika şunları da alayım. Tamamdır, bunu da aldım. Bir de makas alsam aslında iyi olur ha. Bir de bir de bir de. Bir de makas alsam iyi olur. Ben kayıtta mıyım ya? Kayıttayım evet. Sesim de düzgün. Madem ki bize öyle atar gider yapılıyor. Ben Diamond'ı şuraya bıraktım. Bir dakika. Oo, bizimkilere bak. Yediler he. Yediler yediler. Hadi bir koruma dört alalım ya. Hadi bir koruma dört alalım. Koruma dört. Şşş, bak hele bak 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 gel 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 gel. O ne? <laughs> Herkes Godbridge modunda ya. Şimdi şey yapıyor, rahat rahat blok koyuyor herkes. Ah. Aa vallahi aa, hadi bakayım let's go, aşağıdasın. <laughs> O ne kadar fazla blok koymadır ya öyle. Oba. Oba, bize gelen birisi yok. <laughs> Aldım. Oba beyler.
Aranızdan birini elmas set yapabilirim ya. Şunu sana verdim. Şunları da altı olarak ayarlay ayarlayayım. E, beyler, e, Hakan Akşam gel sen de şöyle elmas set yapayım. Ee, ulan bir de bana derler ki fırındaki tüm malzemeyi alıyor, kimseyle paylaşmıyor derler. Takım arkadaşlarım böyle iyi olduğumu paylaşırım. Tanımadığım adama niye malzeme paylaşayım durduk yerde? <laughs> Oyununu bilmiyorum, bir şey etmiyorum. P üç yüz diyor. Helal sana helal. Şunu da al. P dört yaparsın şimdi bize. Bu rush modu böyle güzel bir mod işte. Abtutu bedi bir kat iki kat daha böyle endstone, tahta falan filan işte cam falan kapatırsan daha tatlı olur. Mustafa da zaten fullenmiş. Sen buralara nereden geldin? Sen şöyle bir alabilir miyiz? Aldık. İşte bizde herkeste böyle sekiz oranlar diamond var ya. Yeter zaten o bize ya. üçer beşer sekiz oran. Onları bir toparlarız şimdi. Şş, bak hele bak bak. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Gel bakayım aşağı in. Aşağı in aşağı in helal. Evet. Evet Mustafa da kilimi çaldı. <laughs> Ender Pearl'ler ucuz çünkü iki Emerald'da alınıyor. Helal bizimkilere bak be. Bir de koruma dört infosunu aşağıdan gördük mü? Ay. Ay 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 ay. Mıstık. Dayıoğlu gel. Gidiyor hadi. Hop, hop. <laughs> Ne oldu lan? Ne oldu? Aa, bir kişi kalmış burada. Aa, onu da ben almışım. Aa. Ne güzel oyun oynadık be. sekiz kill bir bedle benden. İkinci partımıza devam ediyoruz kaldığımız yerden. Let's go. İkinci partımızla kaldığımız yerden devam. İlk part çok temizdi. Her şey istediğimiz gibi oldu. Çok güzel oldu. Ay bakalım ben de hemen buradan merkeze doğru gidiyorum kardeşlerim. Godbridge modumu açtım. Diğer Diamond'a da hemen bir yol yapalım. Soldaki Diamond'ımıza da hemen bir yol yapalım. Patır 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 koruma keskinliği yükselttikten sonra o ne? <laughs> Yükselttikten sonra keyfimize bakarız. Malzemeler çok hızlı çıktığı için hemen her şeyi alabiliyoruz ve korumayı olduk bile. Görmüş olduğunuz gibi müthiş ya. Abdülcüm şuradan gidebilirsin bak. Base'imizin olduğu. Hey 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 beyler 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 beyler. Acil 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 acil. Acil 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 acil. Yukarı çıktı bir tanesi. Aldım onu. Şunu da aldım. Tamamdır onu da aldım. Ya bu maviler birazcık fazla kaşınıyor değil mi? Onu bir fark etmişsinizdir. Gidilebilir buradan. Gidilebilir buradan. <laughs> Beyler adamların base'indeyim ha. Şşş. Aa bu ne oluyor lan? Gelme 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 işte bu. Aa bir dakika dur. Hop hoba selamlar. Nasılsınız? İyi gördüm sizi, iyi gördüm, iyi gördüm. Gel. Gel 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 nereye gidiyorsun gel. Gel gel nereye gidiyorsun gel. Gel gel buraya gel. Buraya gel sakin gel. Sakin gel. Şuraya bir alalım komple. Alalım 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 aldık. Altı olsun sen de bir setten. Mustafa ile şimdi base'de kalsın. Ee, şeyde Abtutuh'ta. Biz burada çünkü birazcık operation'dayız. Abtutuh base'de kal. Mustafa yanında kal. Evet envanter harika. Godbridge mi yapacaksın sen? Ama bize birisi yok. Tepeden gitmiyormuş. Tam bizim gibi Mustafa'ymış o. Şş, gel hele gel gel gel. Oo, o ne lan? Nasıl vurdun öyle sen? Sen nasıl vurdun? Tabii hypixel burası. Herkes iyi oluyor.
Koruma ikiyi bastık biz buradan. Aa, adamlar şey yapmışlar. Oğlum cam kırmaz ki orayı. Aa, camı kırmaz ki ateş topu. Bedwars bilgisi maksimum seviyeye ulaşmıştır. Atma, kırılmaz artık. Atma atma. <laughs> Aha, Mustafa delmeye gitti vallahi adamların base'e. Geldim geldim geldim. Selamlar, merhabalar merhabalar, ben aldım sizi. Şöyle bir. Ben kırayım mı? Kırdım abi. <laughs> Çok güzel. Aa, bir sürü malzeme düşmüş. Aldım. Beyler. Oha, bendeki malzemeye gel. Üü, o ne la öyle? Arkadaşlar burada Ender Pearl ucuz. Şöyle yapalım. <laughs> İkinci partıda çok güzel bir şekilde yedi kill bir bedle kazandık. Üçüncü parta geçiyoruz kardeşim. Godbridge the Bedwars çok eğlenceli. Üçüncü part başladı. Ben gene gidiyorum merkeze. Dalıyor merkeze kardeşim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. <laughs> Like atın, abone olun, bildirimleri açmayı da unutmayın arkadaşlar. Ee, ben Diamond'dan gitsem daha karlı olurum aslında ya. He, Diamond'dan gitsem daha karlı olurum. Diamond'dan dalsak. Şöyle Diamond'dan gitsek. Şöyle. Siz de Diamond'a gelseniz bizimkiler olaraktan. Evet. Bak bak yol yapışa bak. Kırmızı buraya geldi. Gelmese daha iyi olurdu aslında. Kırmızı gelmese çok daha huzurlu bir insan olur belirdik. Kırmızı huzurumu bozdu benim burada. Burayı da alıyorum. Geleceğim şimdi. Beyler ee, bana birazcık yol yapmanız lazım mı? Bakayım hele bir, yok, yapmanız lazım değil ya galiba. Hallederim ben burayı. Hallettim. Godbridge'imi de şöyle yaptım. Anında geldim base'ime. Oo, hem de setimi de alarak geldim. Ya bu oyunda her şey... Lan dur oğlum, sen... Bloğum yok, bloğum yok, bloğum yok, bloğum yok. <laughs> Bloğum yok. Beyler iki tane gold diamond bıraktım. Aa bir dakika lan. Diamond bıraktıysak şunu yaparız o zaman. Hadi bir diamondları dızlayak ya. Diamond dızcımız kim bu el? Bu el diamond dızcımız kim? Aptuto mu dızcımız? Ya Aptuto alması gerekiyormuş o zaman. Tamam öyle söylendi. Info geldi şu an. Info, infomuz var. Aptuto emerald'lar sendeymiş dayı. Bak gelinmez bir hal aldı, gördün mü? <laughs> Gördün mü? Nasıl gelinmez bir hal aldı? Gördün mü sen orayı? Ay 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 ben çok ben çok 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 acayip bir insan haline dönüştüm. Fırındaki arkadaş sana geliyor, haberin olsun. Onu ben bir alırım. Sen dal istiyorsan helal. Merhabalar. Merhabalar merhabalar merhabalar. Aldık adamı. Abo burada bir sürü malzeme düşmüş. <laughs> Çok iyi lan. Woohoo. Harika. Hazır elimizdeymişken buradan da şuraya gidelim bari. O ne la? Oo adama bak. Fazla var mı? İki tane varmış burada. Tam dızlamaya gerek yok. Evet merhabalar. Şey e, hangi base'di bu? Kırmızı base sakinleri. Kırmızı base sakinlerinden hemen bir kişiyi aldım arkadaşlar. Bizden bir kişi de düştü.
Merhabalar, ben geldim. Merhabalar. Oo, buradaymış da insan. Burada, buradaymış insan. Buradaymış insan. Tamamdır, sen de geldin. Sen de geldin. Sen de geldin. Sen de geldin. İşte bu iki kişiyi de aldım orada. Kırmızı takımı da orada bir alalım. Kırmızı takımı da orada bir alalım. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok çok iyi. Hazır elimizdeymişken iki takımı da aldık. Yani baktık ki sarıyı da almak istiyorum ben. Hadi gittim. Hadi sarıya gittim hadi. Sarıya gittim. Adamların tepesinde sizi bekliyorum arkadaşlar. Ee, şöyle yapayım. He, adamların tepesindeyim dostlar. Adamların tepesindeyim arkadaşlar. O ne lan? O ne oğlum? O ne oğlum? O ne oğlum? O ne oğlum? Oy! Arkadaşlara bak ya. Bizim kardeşlere bak. O neymiş ya öyle? Ay. Havada Charlie mi? Alamadım be. <laughs> Gitti. Bunu da kazandık. yedi kill de buradan. Çok güzel. üç tane part oynadık. Kendinize çok iyi bakın. üç tane Rush Bedwars'un üçünü de çok taktiksel bir şekilde kazanmasını bildik. Hoşçakalın. Like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videonun şifresi Rush. Yorumlara Rush yaz. Görüşürüz.